Mahir ve Canfeza arasındaki gerilimler ilişkiyi ayrılma noktasına getirirken Sinsi Ozan ince ince planlarını harekete geçirmeye başladı. Ozan'ın intikam listesinin başında Canfeza olduğunu, aynı Sare gibi yaşayamadığı hayatının acısını ilk olarak Canfeza'dan çıkaracağını geçtiğimiz bölümde bahsetmiştim. Özellikle Canfeza'nın ailesine düşkün, saf ve temiz birisi olması Ozan'ın bu hedefi belirlemesinde önemli bir etken olduğunu da belirtelim. İnceden inceden Canfeza ile Mahir'in arasını bozmaya ve Canfeza'yı Mahir'e karşı doldurmaya başlayan Ozan ise önümüzdeki bölümde vites arttırarak daha sert hamleler yapacaktır. Bu süreçte sabrının son raddesinde olan Mahir, Canfeza'nın düşüncesizliğine ve şımarıklığına artık katlanamayarak ayrılma sinyalleri verdi. Canfeza'nın her sorununda ve probleminde yanında olan Mahir, Canfeza'dan bir nebze olsun yanında olmasını ve kendisini anlamasını beklerken Canfeza abim de abim demesi Mahir'in şartellerini attırdı. Özellikle Ozan'ın yapacağı hamleler ile Canfeza ve Mahir arasındaki bu durum daha da şiddetlenecek. En az Ozan kadar bu ilişkinin çıkmaza girmesinde Mahir'in dedesi Asaf'ın da payı var ve önümüzdeki bölümde Mahir, Asaf ile ilgili gerçekleri gün yüzüne çıkararak kendi ailesinin de en az Kürşat kadar kirli olduğunu öğrenecek. Çok söz yalansız, çok mal haramsız olmaz. Mahir babasının karşısındaki mektubu gördüğünde bunu Boris veya Kürşat'a yazmadığını anladı. Mehmet bu mektubu elbette babası Asaf için yazdı. Ayrıca eğer bu kasayı bulduysan kaseti izlemişsindir dedi ve kanlı paranı al diyerek ekledi. Aynı dakikalarda ise ekrana Asaf Bey ve kasasından çıkarttığı kaset izleyicilere gösterildi. Mehmet'in öleceğini bilmesi de bizlere gösteriyor ki ölümünde parmağı olan Boris ile alakalı bir mevzu ile birleştirilecek. Bildiğiniz gibi Boris'in asıl intikam almak istediği kişi Kürşat'tı ve durduk yere Mehmet'in ölüm emrini vermediğinde Asaf Bey'in sakladığı kaseti Mahir izlediğinde gerçekleri görecek ve kendi ailesinde çok temiz olmadığını anlayacak. Bir nebze de olsa Canfeza'yı ve bir katilin oğlu olmanın nasıl bir duygu olduğunu görecek. Mahir bu süreçte ipuçlarını birleştirmeye ve yaşanılanları öğrenmeye çalışacak. Öğrendiği her bilgi karanlık bir sokağa çıkacak. İlk olarak Raşit'in ailesini bulmak ile işe başlayacak olan Mahir, Ozan'ın bir takım oyunlarıyla karşı karşıya kalabilir. Özellikle Raşit'in tüm mal varlığına el koymak isteyen Ozan ilk olarak Selim ile işe başladı. Selim Kürşat'a haber vermek isterken Ozan tarafından saldırıya uğradı fakat ölmedi. Önümüzdeki bölümde Selim Mahir'e tüm olanları anlatabilir. Ozan'ın Selim'den sonraki bir diğer hedefi ise elbette Raşit'in diğer kızı. Bir diğer varisi olan Raşit'in öz kızını da öldürmek isteyecek fakat Mahir'in bu kızı ölmeden kurtaracağını ve bu şekilde gerçeklere yavaş yavaş ulaşacağını düşünüyorum. Olayların merkezindeki isim ise elbette Handan. Handan oğlu da dahil herkesi manipüle eden ve Kürşat'a saplantılı hasta bir kadın. Oğlu Ozan'ın da saplantılı olmasındaki en büyük etken Handan elbette. Her ne kadar bu planları Ozan yapıyormuş gibi gözükse de asıl fikir babasının Handan olduğunu düşünüyorum.
Bu süreçte Handan Kürşat'ın evliliğine mani olmak için elinden ne geliyorsa yapacak ve bu süreçte kızı Sare'yi kullanmaktan hiç çekinmeyecek gibi gözüküyor. Sare ise bu sürecin sorumlusu Kürşat'a nefretini kusmak yerine tüm aileye saldırıyor ve elbette bu sürecin sonunda üzülen kişi Sare olacak gibi gözüküyor. Mahir'in de Salih'e karşı olan vurdum duymazlığı neticesinde Salih ve Sare, Mahir ve Canfeza'ya karşı bir müddet soğuk davranacaklar gibi gözüküyor. Tüm bunlar yaşanırken konakta da sular durulmayacak. Ferman'ın yaptığı hamleler neticesinde Sevde ile Fatma'nın planları da önümüzdeki bölüme damga vuracak. İzlediğimiz son bölümde Sevde'nin ölüm haberi gelmiş olsa da elbette bu Sevde ile Fatma'nın ortak plan olduğunu geçtiğimiz bölümde sizlere anlatmıştım. Bu süreçte Sevde ölü gibi gösterilecek fakat Fatma'nın bu şekilde konağa girişi sağlanacak ve zamanı geldiğinde Sevde tekrardan konağa gelerek Ferman ile efsanenin başına bir takım belalar getirecek. Ayrıca bu süreçte Ferman'ın üvey evlat olduğunu da açığa çıkacağını altını çizmemiz gerekiyor. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.